Uzan. Bebeğim böyle uzan. Sana bir yemek yapayım. Sen çok güçlüsün bebek. Seni çok seviyorum. Eve götüreceğim, parka götüreceğim. Boncuk bebeğiyle oynayacağım.
Evet, merhaba çocuklar. Bugün İkra bebeğiyle oynuyor ve şöyle göstereyim. Benim de bebeğim var.
Evet.
Ama bence benim bebeğim İkra'nın bebeğinden daha güçlü.
Evet.
Güçlü mü?
Evet göbek çok.
Seninki güçsüz. Seninki çok yemiş, şişko olmuş.
Bak benim göbeğim şişko oldu.
Evet, senin bebeğinin göbeği çıkmış, çok yemek yemiş.
Göbeği çok kayıyor. Hayır, senin bebeğin güçlü değil, benim bebeğim güçlü.
Benimki güçlü, bak görüyor musun?
Hayır, benimki güçlü.
Upuzun oldu. Hayır bak seninki şişko.
Hayır, benimki güçlü.
Hayır, benim bebeğim daha güçlü. Bak.
Hayır, benim güçlü.
Görüyor musun nasıl koşuyor? Bak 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 bak.
Hayır, ben koşuyorum.
Zor koşuyor. <laughs> İkra, senin bebeğin zor koşuyor.
Ama o bana böyle böyle hızlı
Bak bir de hala emzik emiyor demek ki, bak bak görüyor musun senin bebeğini? Hala emzik emiyor. Bir de emziği de suratını kaplamış.
kaplamış.
Evet.
Onu çıkarayım o zaman.
Hala o emzik emiyor. Demek ki hala bebek o. Bak benim bebeğimi görüyor musun?
Evet.
Ne kadar uzun, ne kadar güçlü.
Benimkim de.
Şöyle kasları bile var.
Değil mi benimkim de.
Görüyor musun? Bak bak bak.
Bak benimkim de var.
Hayır, seninki kel, göbekli,
Hayır, benimki var.
şişko.
Hayır var.
Ay, tamam, pek kavga etmeye gerek yok. O zaman benim bir fikrim var. Bence bebeklerimize yüzme yarışı yaptıralım.
Evet.
Hangi bebek güçlüymüş göreceğiz.
Bu üçlü.
Öyle diyorsun. Bence de bu güçlü.
Hayır, bu üçlü.
Tamam. Hadi bakalım bir havuz parkuru oluşturalım.
Tamam.
Hangisi güçlüymüş görelim.
Bu üçlü.
Arkadaşlar şöyle bir havuz parkuru oluşturdum. Bence benim bebeğim bu işin hakkından gelecektir.
Bende de gelecek.
Ama bence senin bebeğin şişko, fazla yüzemez.
Hayır, benimki üçlü.
Yüzebilir mi? Tamam, o zaman şöyle yan yana koyalım ve başlayalım.
Evet.
Bak bu tarafa koy. Bak bu tarafa koy bebeğini İkra. İkra şöyle bırak bebeğini. Benim bebeğimin yanına bırak. Tamam. Şimdi bir, iki, üç deyince atlayacağız. Atlama henüz, olmaz. Olmaz bak ben başlayacağım. Sayacağım böyle. bir, iki, üç diyeceğim sonra, tamam mı? Tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın İkra?
Evet.
Tamam. Şimdi geri sayımla başlatıyoruz. üç, iki, bir. Başladı.
Oo, ama senin bebeğin ters gidiyor. Bak görüyor musun benim bebeğime bak. Bak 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 benim bebeğime bak.
Ben de.
Oo, gördün mü? İkra ama o şekilde değil, yarış başlatacağız. Daha sonra havuz keyfi yaparız. Bak şimdi böyle benim bebeğimin yanına getir. En başa getir. Evet. Şimdi bir, iki, üç deyince fırlatacağız bebeğimizi. Bakalım hangisi çabuk başa ulaşacak.
Ben. Üç başladı.
Ya ben sayayım. üç, iki, bir. Başladı. Ay inanmıyorum İkra şişko.
Ben.
Senin bebeğin daha çabuk ulaştı en başa. Ama senin bebeğin şişkoydu. Nasıl oldu bu iş ya?
Ama bunları böyle yapıyor.
Bir kere daha yapalım mı?
Ama böyle yapıyor.
Tamam, bir kere daha yarışalım mı?
Hayır böyle.
Yarışalım mı? İstemiyor musun ama?
Ama böyle.
Aa, kaybettik görüyor musun? Sana güvenmiştim.
Yarış yapalım.
İkra ama bir kere daha yarışalım.
Tamam.
Aa, yaşasın yaşasın. Hadi şimdi bu başa gelmen lazım. Bak üç deyince fırlatacağız böyle, tamam mı?
Üç.
Hadi şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç. Aa,
İnanmıyorum. Ben.
yine mi sen ya? Of tamam, ben artık yarışmıyorum.
Ben.
Artık yarışmıyorum. Tamam, sıkıldım ben.
Şimdi böyle.
Tamam, şimdi bebeklerimiz biraz havuz keyfi yapsınlar.
Ama böyle yapayım.
Evet bak havuz keyfi yapacaklar. Şöyle kenara çıkıp çıkıp atlayacaklar.
Evet.
üç, iki, bir. Gördün mü? <laughs>
Bir, iki.
Tamam, bir dakika ben de yapacağım. iki, bir.
Şimdi havuz keyfi yapacağım.
Şimdi havuz keyfi yapsınlar. Hadi bakalım. Benim bebeğimi de yüzdür. O da sıkıldı bugün. Çok sıkıldı.
Bunu böyle yapalım.
Evet.
Bu
Balıklama mı atladı? Huu, görüyor musun? Harika yüzüyor.
ne şişko oldu bu. Bu da şişko oldu.
Evet. Üstte İkra, senin üstünde ne var?
E, Eva.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Oo, harikaymış.
Elsa. Sen bunu tut.
Bayıldım. Tamam, ben de senin bebeğini tutayım şöyle. Çok şirinmiş.
Şimdi bununla yarış yapalım.
Yarış mı yapacağız?
Evet.
Tamam, hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç, zıplat. <laughs> <laughs>
Olmadı.
Haydi bir daha yap bakalım.
Ama böyle yapalım.
Tamam. Bak kollarını da böyle yapsın. Sırt üstü yüzsün. Tamam oldu mu?
Aa, hayır. Olmadı.
Tamam oldu. Öyle değil bak dur şimdi sana göstereceğim. Bak kollarını böyle böyle yapacak. Sırt üstü yüzecek. Bu şekilde. Hı.
Kafana yıkayayım, yıkayayım.
Yıkıyor musun?
Evet, kafana yıkayayım.
Bak öbür bebek ne güzel yüzüyor, gördün mü? Kafası hiç içeriye batmıyor.
Ama içeriye tutuyor.
Boğulurlar ya, boğulurlar, öyle yapma. Boğulurlar. Kafalarını sokma içeri, onlar daha çok küçük. Hı, bu şekilde yüzsünler bak böyle.
İşesine geldi. Paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.